İnsanların enerji ihtiyacı hangilerine göre değişkenlik gösterir? Vücut ağırlığı. Arkadaşlar vücut ağırlığı değişkenlik gösterdikçe e, ihtiyaç duyduğumuz enerji değişkenlik gösterir. Çalışma şekli, ayakta çalışmak, oturarak çalışmak enerji miktarını değiştirir. Cinsiyet. Genellikle arkadaşlar kadınların enerji ihtiyacı aynı iş yaparken erkeklere göre daha küçük oluyor. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Enerji tasarrufu için hangileri yapılabilir? Cihazların bakımını zamanında yaptırmak. Cihazlara bakım yapılmazsa arkadaşlar daha çok enerji harcar. O yüzden yapılması gerekir. Kullanılmayan cihazın fişini çekmek. Cihazlar arkadaşlar kullanılmasa bile prize takılı konumdayken bir miktar akım çeker ve enerji harcar. Fişini çekmek gerekir. Üçüncü ifademizde A plus plus cihazları kullanmak. A plus plus cihazlar verimi yüksek olan cihazlardır. Enerji kaybı daha azdır, daha tasarruflu cihazlardır. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız E seçeneğine verilmiştir. K L M araçlarının harcadıkları enerji ve yaptıkları işler tablodaki gibidir. Buna göre K L M makinelerinin verimleri V K, V L, V M arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar verim üretilen yani yapılan işin harcanan enerjiye tüketilen enerji oranıdır. K'nın verimi V K, yapılan iş E kadar, harcadığı enerji ikiye kadar. Buradan arkadaşlar bir bölü iki geldi. L'nin verimi yaptığı iş ikiye kadar, harcadığı enerji üçe kadarsa iki bölü üç geldi. M'nin verimi yaptığı iş üçe kadar, harcadığı enerji arkadaşlar beşe kadarsa buradan üç bölü beş geldi. bir bölü iki sıfır nokta beştir. iki bölü üç sıfır nokta altmış altıdır. üç bölü beş de arkadaşlar sıfır nokta altıdır. Buraya baktığımızda verim olarak V L büyüktür, V M büyüktür, V K oldu. Doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneğinde verilmiştir. Bir cisim V hızıyla fırlatılıyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Sürtünmesiz ortamda ise kinetik enerji korunur. Arkadaşlar ortam sürtünmesiz olmuş olsa bile benim fırlattığım cisim eğer arkadaşlar eğik düzlemde yukarı doğru çıkıyor ise bu cismin hızı azalır. Hız azalırsa kinetik enerji korunmaz, azalır. İfademiz kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Sürtünmeli ortamda ise mekanik enerji azalır. Ortam sürtünmeli ise ısıya enerji dönüşeceği için mekanik enerji azalır ifademiz kesinlikle doğru. Potansiyel enerji değişmez demiş. Yine arkadaşlar cisim eğik düzlemde bakın yukarı doğru çıkıyor ise cisim yukarı doğru çıkarken kinetik enerji azalır. Kinetik enerji azalırken yukarı çıktığı için potansiyeli artar. Yine burada kesinlik söz konusu değil. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiş.
Yunus bisikletiyle yatay yolda hareket etmektedir. Bisikletin tekerine dokunan dinamo bisiklet hareket ederken dönmekte ve lamba ışık vermesi sağlanmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Tekerin kinetik enerjisi dinamoda elektrik enerjisine dönüşür demişiz arkadaşlar. Teker dönme hareketi yaptığında dinamonun arkadaşlar bakın şu bölümü dönme hareketi yapar. Bunun dönmesi sonucunda dinamoda arkadaşlar indüksiyon sonucunda elektrik enerjisi oluşur ifademiz doğru. Lamba elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Lamba arkadaşlar ışık verirken elektriği kullanır. Doğru. Yunus pedalı çevirirken vücudundaki kimyasal enerji mekanik enerjiye dönüşür. Besinlerden elde ettiğimiz arkadaşlar e, kimyasal enerji pedalı çevirirken hareket ettirdiğimizden dolayı pedalı mekanik enerjiye dönüşür ifademiz doğru olmuş oldu. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Gün içerisinde yaptığımız aktiviteler sonucunda enerji harcarız. Zeynep aynı sürede enerjilerini harcıyor. Buna göre E bir, E iki, E üç arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar koşarken harcadığımız enerji en büyük olur. Uyurken harcadığımız enerji en küçük olur. Otururken de arkadaşlar arada olacak. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. Burada arkadaşlar şunu hatırlatayım. Ee, bizler arkadaşlar uyurken de vücudumuzdaki e, kalbin ya da diğer organların çalışması gerektiğinden dolayı vücudumuz ne yapar? Enerji harcar. Uyurken de enerji harcarız. Enerji kaynakları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Fosil yakıtlardan enerji elde etmenin maliyeti azdır. İfademiz arkadaşlar doğru. Bundan dolayı fosil yakıtlar günümüzde en çok tercih ediliyor. Güneşten enerji elde edilmesi gün içerisinde değişkenlik gösterir. Gün içerisinde arkadaşlar güneş ışığının gelme miktarı değişkenlik gösterir. Öğleye doğru daha çok güneş ışığı gelir. Öğleden sonra güneş ışığı azalır. O yüzden gün içerisinde enerji değişkenlik gösterir ifadesi doğru olacak. Hidrojen enerjisinin üretimi zordur ve pahalıdır arkadaşlar. İfademiz doğru. O yüzden hidrojen enerjisi daha az tercih ediliyor. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. M kütleli bir cisim şekildeki sürtünmeli ray sisteminde serbest bırakılıyor. Buna göre K ve L noktasından geçerken sütun grafiklerinin hangileri doğru çizilmiş olabilir? Arkadaşlar burada buraya dikkat edeceğiz. Ortam sürtünmeliymiş. Yani mekanik enerji ne yapar? Azalır. K ve L noktası için K'daki potansiyel L'den birinci grafikte daha büyük verilmiş. Yerden yükseklik ne kadar fazlaysa potansiyel o kadar büyük olur. K'nın yerden yüksekliği L'den fazla olduğu için K'nın potansiyeli L'den daha büyük olacak. Grafiğimiz doğru. İkinci grafiğe baktığımızda K ve L'deki kinetik enerjiler eşit demiş. Arkadaşlar cisim ne kadar çok aşağı inerse potansiyel o kadar çok azalır. Hızı o kadar fazla artması gerekirdi. Ama ortam sürtünmeliyse arkadaşlar K noktasında ve L noktasında hız büyüklüğü aynı olabilir ve buna bağlı olarak da kinetik enerji eşit olabilir. Grafiğimiz doğru olabilir.
Üçüncü grafiğe baktığımızda mekanik enerjiler K ve L'de eşittir demişiz. Ortam sürtünmeli olduğu için arkadaşlar mekanik enerji azalır. K'daki mekanik enerji L'den daha büyük olması gerekirdi. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesinin önemsenmediği ortamda yere göre potansiyel enerjileri eşit K ve L cisimleri şekildeki konumlardan serbest bırakılıyor. K ve L cisimleri D doğrultusundan geçerken hangileri yine eşit olur? Arkadaşlar şekle baktığımızda K L'den daha yukarıda ve başlangıçta yere göre potansiyellerine eşit demişiz. Potansiyel enerji E P M G H olacaktı. Şekle baktığımızda K'nın yerden yüksekliği L'den daha fazla iken potansiyeli aynı ise bu durumun sağlanabilmesi için L'nin kütlesinin K'nın kütlesinden daha büyük olması gerekir. Birinci ifadeye baktığımızda mekanik enerji, ortam sürtünmesi önemsiz ise mekanik enerji korunur. Cisim nerede olursa olsun mekanik enerjileri aynı olması gerekir. İfademiz doğru. Potansiyel enerji, burada arkadaşlar cisimler D doğrultusundan geçerken bakın yerden yükseklikleri arkadaşlar x kadar olmuş olsun. Yüksekliğimiz aynı. Potansiyel M G H demiştik. Yükseklik aynı, yer çekimi aynı ama arkadaşlar kütlesi aynı olmadığından dolayı potansiyelleri aynı değildir. L'nin kütlesi daha büyük olduğu için D doğrultusunda L'nin potansiyeli K'nınkinden daha büyük olur. İfademiz hatalı. Kinetik enerjileri arkadaşlar mekanik enerji korunur. Az önce söylemiştik, D doğrultusundan geçerken L'nin e, potansiyeli daha büyük olacaktı. Mekanik enerjileri eşit ise L'nin potansiyeli büyük olduğundan dolayı L'nin kinetik enerjisi K'nınkinden küçük olması gerekir. Bu da hatalı. Doğru cevabımız arkadaşlar A seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda bir sarkaç K noktasından serbest bırakıldığında K O L arasında hareketini tekrarlıyormuş. Sarkacın O noktasında kinetik enerjisi, potansiyel ve mekanik enerjisi aşağıdaki sütun grafiklerinin hangisi gibi olabilir? Arkadaşlar mekanik enerji sistemin potansiyeli ile kinetiğinin toplamı kadardır. Buradaki sarkaç O noktasından geçerken sarkacın yerden yüksekliği olduğu için arkadaşlar potansiyeli olmak zorunda ve sarkaç arkadaşlar hareketli olduğundan dolayı kinetiği olmak zorunda. Yani hem potansiyel olacak hem kinetik olacak ve bunların toplamı mekanik enerji olacak. A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar kinetik enerji var, potansiyel var. Kinetik iki E kadar, potansiyel arkadaşlar E kadarmış ve toplam enerjimiz, mekanik enerjimiz üç E kadar olmuş. Yani doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir.
Yatay düzlemde durmakta olan M kütleli cisme uygulanan kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar başlangıçta cisim durgunmuş, hızı sıfırmış. Kuvvet yol grafiğinin alanı yapılan işi verir. Birinci bölgede yaptığımız iş, buradaki alan büyüklüğü iki F X. İkinci bölgede yaptığımız işin büyüklüğü V iki olsun. Bu arkadaşlar F X'tir. Ama dikkat edelim arkadaşlar, kuvvet eksi olduğu için burada enerjimiz azalmış olacak. Cisim sıfır x yolu boyunca hızlanır. Başlangıçta durgundu arkadaşlar, hızımız yoktu. Cisme kuvvet uygulanmış, net kuvvet etkisinde olduğu için ve kuvvet artı olduğu için burada arkadaşlar artı yönde bu cisim ne yapar? Hızlanır. İfademiz doğru oldu. Cismin x konumundaki enerjisi iki x konumundaki enerjisinin iki katıdır. Arkadaşlar x konumunda başlangıçta enerjimiz yoktu. Yaptığımız iş kadar enerjimiz olur. X konumu için yaptığım iş iki F X ise enerji miktarı iki F X oldu. iki x konumuna geldiğinde başlangıçta x'te iki F X enerjim vardı. iki x konumuna kadar eksi F X kadar daha iş yaptığımız için enerjimiz iki F X eksi F X'ten F X kadar olacak. Yani x'teki enerji iki x'in iki katı olacak. İfademiz doğru. Cismin x iki x yolu boyunca kinetik enerjisi azalır demiş. Enerji bakın azaldığı için ve cisim yatay düzlemde gittiği için burada kinetik enerji ne yapar? Azalır. İfademiz doğru oldu. Doğru cevabımız E seçeneğiyle verilmiştir.